Uçağın rötar yapması sonucu tazminat davası. Günümüzde havayolu taşımacılığı en çok kullanılan seyahat araçlarından birisi olmuştur. Uçağınızı bekleme evresi ve planladığınız seyahatler, uçağın rötar yapması nedeniyle sekteye uğrayabilmekte, büyük hak kayıpları doğurmaktadır. Peki uçağınızın rötar yapması sonucu, iş planlarınız, tatil planlarınız, iş toplantılarınız gibi organizasyonları kaçırmanız ve bu konularda mağdur olmanız sonucu hak kaybınızı nasıl tazmin etmelisiniz? Bu yazımızda işin hukuki boyutunu ve pratikte açılan tazminat davaları hakkında sizi aydınlatacak, deneyimlerimiz sonucu elde ettiğimiz uygulamayı sizinle paylaşacağız. Öncelikle uçağın rötar yapması sonucu, havaalanında yolcu haklarını kısaca sizlerle paylaşalım, sonrasında ise rötar nedeniyle maddi ve manevi tazminat davası hakkında bilgilendirerek yazımıza devam edeceğiz. Uçağın rötar yapması sonucu yolcunun hakları nelerdir? Fazla hukuksal terimler kullanmadan daha anlaşılır bir dille konuya açıklık getireceğim. Havayolu taşımacılığı uluslararası kanunlara tabidir ve aşağıda açıklayacağımız haklarınız bu kanun kapsamında Türkiye içi uçuşlarda da yolcu hakları olarak kullanabileceğiniz haklarınızdır. Uçağınızın yaptığı rötar saatlerine göre haklarınız değişiklik göstermektedir. Şöyle ki, rötar durumunda havayolu şirketinden iletişim haklarınızı talep edebilirsiniz. Bu haklarınız, telefon etme, faks yollama, e-mail yollama olarak kullanılabilir. Rötarınız 2 saati geçtikten sonra havayolu şirketi size içecek servisi yapmak zorundadır. Rötarınızın 3 saati geçmesi durumunda havayolu şirketi size yemek servisi yapmak zorundadır. Rötarınızın 5 saati geçmesi durumunda havayolu şirketi sizin tüm yeme ve içme giderlerinizi karşılamak zorunda. Ayrıca biletiniz ile ilgili ödeme iadesi alma hakkına sahipsiniz. Rötarınızın 8 saati geçmesi durumunda ise havayolu şirketi sizin için otel, yol masraflarınızı karşılamak zorundadır. Bu haklarınız rötar esnasında havaalanı içerisinde sahip olduğunuz haklardır. Peki rötar nedeniyle maddi ve manevi olarak kaybınızın bulunması durumunda tazminat davası açabilme şartları ve prosedürü nedir? Bu kısım büyük önem arz etmektedir. Uçağın rötar yapması sonucu maddi ve manevi tazminat. Havayolu şirketlerine kanunen büyük sorumluluklar yüklenmiştir. Örneğin uçağınızın rötar yapması sonucu aktarmalı uçuşunuzu kaçırmış olabilir, katılacağınızı toplantıyı kaçırmış olabilir, manevi yönü büyük olan bir organizasyondan mahrum kalmış olabilirsiniz. Bu süreçte lojistik ve uluslararası mevzuata hakim deneyimli bir avukatla çalışmanız hak kayıplarınızın önlenmesi için zaruridir. Bu konu hakkında elde ettiğimiz mahkeme kararlarının ilgili kısımlarını sizlerle paylaşalım.
Mahkemece, dava konusu taşımayı gerçekleştirecek THY uçağının geç kalkması nedeniyle, Türk Sivil Havacılık Kanunu'nun 124. maddesi ve uluslararası sözleşmeler gereğince davacının bir zararı var ise bundan davalı tarafın sorumlu olduğu gözetilerek, işin esasına girilmesi gerekirken, yazılı gerekçeyle davanın reddedilmesi doğru görülmemiş, hükmün bu nedenle davacı yararına bozulması gerekmiştir. Somut olayda, davalı havayolu şirketiyle davacı arasında havayoluyla taşıma sözleşmesi yapılmış olup, davalıya ait uçakla seyahat ve aktarmalar sırasında, bilette yazılı Dorvalulaf Paris dönüş saatinde yapılan değişikliğe bağlı olarak seferde gecikme yaşandığı TARTIŞMASIZDIR, davacı, bu gecikme ve aktarmalar sırasında kendisinin ve ailesinin yaşadığı zorlukların, davalı şirket çalışanlarının ilgisizliği ve gerekli tedbirleri almamalarından kaynaklandığını ileri sürerek, manevi tazminat talep etmiştir. Somut olayda, davalı havayolu şirketiyle davacı arasında havayoluyla taşıma sözleşmesi yapılmış olup, davalıya ait uçakla seyahat ve aktarmalar sırasında, bilette yazılı Dorvalulaf Paris dönüş saatinde yapılan değişikliğe bağlı olarak seferde gecikme yaşandığı TARTIŞMASIZDIR, davacı, bu gecikme ve aktarmalar sırasında kendisinin ve ailesinin yaşadığı zorlukların, davalı şirket çalışanlarının ilgisizliği ve gerekli tedbirleri almamalarından kaynaklandığını ileri sürerek, manevi tazminat talep etmiştir. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.